Biz bir hastalığa yakalanmadan önce aslında bir dizi reaksiyon gerçekleşiyor. Molecular Initiation Event dediğimiz kremden örnek vereyim. Cilde temas ettiğinde eğer hızlı bir reaksiyon oluşturma potansiyeli varsa cildin hemen altındaki dendritik e, proteinlerle haptenizasyon adını verdiğimiz yaklaşım başlıyor. Sonrasında işte Key Event bir, iki, üç ve en sonunda da ciltte kızarıklık, tahriş yan etkiler ortaya çıkıyor. Ama bu bütün hastalıklar için benzer şekilde hücresel düzeyden organ ve organizma düzeyine kadar giden bir yaklaşım var hattı zatında. Bunu cilt üzerindeki denklemle açıklayacak olursak dediğim gibi cilde bir ürün temas ettiğinde emiliyor ve yan etkisi varsa cilt altında e, dendritik hücreler tarafından tanımlanıp bir dizi reaksiyon sonrasında biz bunu ciltte kızarıklık, tahriş e, gibi ürünlerle görüyoruz ve biz normalde bunu kozmetik hariç hali, hali hazırdaki bütün kimyasal ürünlerde, gıdalarda kullanılan kimyasallar, yani yediğimiz kimyasalların birçoğu, pestisitlerin birçoğu, ilaç ve medikal cihazın tamamı hayvanlarda hala cilt güvenliği için test ediliyor. Ama bugün NAMS dediğimiz teknoloji işte bu aşamaya gelmeden önce erken aşama e, hayvan kullanılmadan daha güvenli sonuç alabildiğimiz yaklaşımlar.